Batman üçlemesi tam olarak izleyiciye ne anlatıyor? Herkese tekrardan merhaba. Bu videonun konusu Christopher Nolan'ın Batman üçlemesi. Bir hikayede süper kahramanların varlığı en başta sistemde yanlış giden bir şeyler olduğu anlamına gelir. Zira toplumda mevcut adalet sistemi doğru düzgün işleseydi bir süper kahramanın varlığına ihtiyaç duyulmazdı. Mevcut hukuk düzeni içerisinde süper kahramanlar bireysel olarak bir adaletsizlik deneyimi yaşamaları sonucu harekete geçerler ve toplumsal bir amacın olduğu halk kahramanına dönüşürler. Christopher Nolan'ın ilk Batman filmi ise bize biraz meselenin öncesini, yaşanan bu ilk adaletsizlik deneyimini anlatır. Zira Bruce Wayne Batman olarak doğmaz. Yaşadıkları onu Batman'e dönüştürür. Ancak bu genetik bir dönüşüm değildir ve bu noktada Batman'in diğer süper kahramanlar içerisindeki en önemli farklarından birine ulaşırız. Batman ne Superman gibi dünya dışı olan bir varlıktır ne de Örümcek Adam gibi genetik mutasyona uğrayarak süper güçler kazanmıştır. Aslında Batman'in bir süper yeteneği yoktur. Batman sıradan birisi olmasına karşın Bruce Wayne hiç de öyle sıradan biri değildir. Bruce Wayne'in ailesi yaşadıkları toplum içerisinde üst düzey bir konumdadır ve kuşaklar boyunca devraldıkları aristokratik bir mirasları vardır. Bununla beraber Bruce Wayne'in babası kendisini hayır işlerine adamıştır. O, yoksulluğun giderek arttığı ve şiddetli bir sınıf çatışmasının kapıda olduğu Gotham şehrinin adeta koruyucu melek görevini üstlenen bir filantropisttir. Günün birinde bir evsizin Bruce Wayne'in anne ve babasını para için öldürmesiyle hem şehir hem Bruce Wayne koruyucu meleğini kaybeder. Önemli olan bir başka noktada Bruce Wayne'in bu cinayetlere istemeden de olsa ortam hazırlamış olmasıdır. Zira anne ve babası tiyatrodan zamansız bir biçimde onun yüzünden çıkmışlardır. Dolayısıyla Batman tıpkı Örümcek Adam'da gördüğümüz gibi tam anlamıyla bir huzur bulamayacaktır. Tam da bu noktada süper kahramanların değişmez yazgısıyla karşılaşırız. Bütün süper kahramanlar yalnızdır. Kan bağıyla bağlı oldukları bir aileleri yoktur ya da ölmüştür. Ve elbette anne ve babasının katilinin hak ettiği kadar cezalandırılmadığını düşünen Bruce Wayne'in yaşadığı ilk adaletsizlik deneyimi de bu huzursuzluğu kapanmayacak bir yaraya dönüştürür. Böylece adaleti hiçe sayanlara karşı adil davranılır mı problemi Bruce Wayne'in cevabını aradığı en önemli problem haline gelir ki, cevapları bulmak için hem fiziksel hem de ruhsal bir eğitime başlayacak yolu Tibet keşişlerini andıran bir örgüt olan Gölgeler Birliği'ne çıkacaktır. Ancak Bruce'un kendi içinde bulduğu cevaplar bu örgütle arasında bir çatışmaya sebep olur. Bruce Wayne, kim olursa olsun herkesin adil bir yargılanma hakkı bulunduğu sonucuna ulaşarak kendi öfkesinden arınır ve bu örgütle bağını kopartır. Ona bu ruhsal gelişmeyi bahşeden örgüt, daha sonra onun ve Gotham şehrinin en azılı düşmanı olacaktır. Daha ziyade Bruce Wayne onların düşmanı olmuştur.
Bu durum, üçlemenin son filmindeki Bane karakteriyle daha açık şekilde ifade edilir. Aslında Bruce Wayne örgüte son anda ihanet etmiş, Bane ise örgütten kovulmuştur. Bu sebeple Bruce Wayne, Bane'den bu örgüte daha çok aittir ve en önemli fiziksel ruhsal eğitimini, yani onu Batman'e dönüştüren eğitimini, filmin seyircisine kötü olarak takdim edilen bu örgütten almıştır. Diğer yandan Nolan üçlemenin ikinci filminde Joker'i merkezi bir konuma yerleştirir ve izleyicisini Joker'e daha yakından bakmaya davet eder. Aslında bu davet hem fizik hem de metafiziksel anlamda bir yakınlık doğurur. Zira film boyunca Joker'in yüzündeki yara izlerine fokuslanırız ve bu yaraların Joker'in psikolojik durumuyla bir bağlantısı olduğunu, yani Batman'in yaşadığına benzer bir travma etkisi yarattığını anlarız. Ancak yaralarının nedenine ilişkin Joker her seferinde farklı bir hikaye anlattığı için asıl gerçek üçlemede açığa çıkmaz. Peki Joker'in yüzünün deforme olmasının ne anlamı olabilir? Wallum ve Atkinson süper kahraman hikayelerinde suçluların fiziksel olarak çarpık ucubeler biçiminde resmedilmesinde Cesare Lombroso'nun suçlu davranışlarını biyolojik bir temele oturtmaya çalışan teorisinin etkisi olabileceğini öne sürmüştür. Bir kriminolog olan Lombroso, suçluları diğer insanlardan ayıran fiziksel belirtiler olduğunu iddia eder. on dokuzuncu yüzyılda kabul gören pozitivizmin ve Darwin'in etkisiyle kafatası incelemeleri sonucu suçluluğun doğuştan geldiğini, yani genetik olduğunu ispatlamaya çalışmış ve doğuştan suçlu kavramını ortaya atmıştır. Bu tespit Joker, Harvey Dent ve Bane gibi karakterleri düşününce oldukça yerinde gözükmektedir. Joker'in Batman ile olan ilişkisine geçersek bu ilişki bize neyi anlatmaktadır? Öncelikle Batman ile Joker arasındaki ilişkiyi bir teodise olarak yorumlamak yanlış olmaz. Marx'ta kapitalizm geleneksel hiyerarşileri kırarak olumlu, öte yandan yabancılaşmayı artırarak da olumsuz bir niteliği aynı anda barındırabiliyorsa, Gotham şehri de Batman ve Joker'i aynı anda bünyesinde barındırmak zorundadır. Ancak bir tirana dönüştüğünde bile Batman, düşmanı öldürmek değil, etkisiz hale getirmek amacıyla şiddet uygulamaktadır. Onun ateşli silah kullanmaması tam da bu sebeptendir. Oysa Joker'in en sevdiği şeyler dinamit, barut ve benzindir. O, insanları öldürmekten asla çekinmez. Ancak yine de Joker'in şiddetiyle Batman'in arasındaki fark muğlaktır. Yani birinin varlığı diğerinin de var olmasını gerektirmektedir. Joker bu noktada yanlış giden durumun vücut bulmuş, maddeleşmiş hali olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla Batman'in varlığını kabul etmek, Joker'i de baştan kabul etmek demektir. Filmde birbirlerini öldürmemelerinin temel sebebi buradadır. Joker filmde bunu şöyle ifade eder. Seni niye öldüreyim ki, sen beni tamamlıyorsun der. Yani aralarında simbiyotik bir ilişki söz konusudur.
Bu tartışmaya Harvey Dent karakterini de eklediğimizde onun Batman ve Joker arasındaki bağ olduğunu söyleyebiliriz. Eğer Batman ve Joker Janus heykelinin iki yanıysa Harvey Dent o heykelin ta kendisidir. Janus, Roma'nın kendi özgün tanrısı olan tüm geçişlerden sorumlu kozmik bir tanrıdır. Zamana ait tüm başlangıçlar ve bitişler, doğaya ve insana dair soyut ve somut tüm geçişler, çıkışlar, geçitler, toplumsal değişiklikler, savaş ve barış onun gözetimi altındadır. Gotham'ın savcısı olarak Harvey Dent bir anlamda kozmik düzeni de temsil etmektedir. Gotham şehrinin Batman ve Joker'i aynı anda içerdiğini, bu karakterlerin birbirlerini gerektirdiğini baz alırsak, dolayısıyla Harvey Dent pek çok anlamda bu iki yüze sahiptir. Yani bir taraftan pozitif hukukun gücüne inanırken diğer taraftan Batman'in sivil hakları güvenlik uğruna askıya almasını meşrulaştırır. Ve Batman bir anlamda derin devleti temsil eder ve gerektiğinde elini kirletmekten asla çekinmez. Bu durumda Harvey Dent de devletin ta kendisi oluverir. Zizek de Harvey Dent'i Batman'in resmi bir karşılığı olarak tanımlamıştır. Ona göre Dent, Batman'den daha fazla Batman'dir ve bunu Batman olduğunu ilan etmesiyle ortaya koyar. Batman de filmin sonunda Harvey Dent'in suçlarını üzerine alarak onun Beyaz Şövalye unvanının kirlenmesini önlemeye çalışır. Bu anlamda Batman'in Harvey Dent'in suçlarını üzerine alması, derin devletin, devletin suçlarını üstlenmesi biçiminde yorumlanabilir. Böylece devlet yalanlar üzerine yükselmekte, kendine sahte kahramanlar yaratmaktadır. Tekrardan Joker'e dönecek olursak, Joker de karikatürize edilmiş anarko-kapitalist bir figür gibi durmaktadır. Zira onun derdi kapitalizmden ziyade devlet baskısıdır. Peki, mevcut düzeni tarif etme noktasında onun politik duruşunun anarşizme yakın olduğunu söyleyebilir miyiz? Joker'in mevcut toplumsal düzenle açıkça bir derdi vardır. Batman'in düzen arzusu karşısında Joker kaosu yüceltmektedir. O, içinde yaşadığı metalaştığı bu kinik toplumu parçalamak ister. Çalmak için onca zahmete girdiği bir depo dolusu parayı yakması da tam da bu sebeptendir. Onun kendi ifadesiyle mesele para değildir, bir mesaj vermektir yalnızca. Ayrıca Joker, Dent'i intikamcı bir katile dönüştürdüğünde bir anlamda devletin ya da meşru otoritenin ipliğini de pazara çıkarmış olur. Diğer yandan Alexander Berkman'a göre anarşizm ne barbarlığa ne de vahşi duruma geri dönme amacı taşımaktadır. Bu şekilde bakıldığında Joker'i bir anarşist olarak tanımlamak zordur. Üçlemenin son filmi Kara Şövalye Yükseliyor'a belirli bir açıdan bakıldığında Bane karakteri üzerinden Wayne ailesinin servetinin bedelini kimler ödemektedir sorusu akıllara gelmektedir.
Zira Bane, haksız yere hapishanelerde çürüyenlere, evsizlere, aç olduğu için çalmak zorunda kalanlara, kısacası toplumdaki dezavantajlı gruplara bir fırsat sunmaktadır. Bu fırsat, mevcut kaynaklardan daha adil bir biçimde yararlanmaktır. Despot bir aydının halka rağmen halk için diyerek uzun süre yer altında örgütlendikten sonra kontrolü şiddet yoluyla ele almasından sonra halk artık harekete geçirilmiştir. Bu amaç doğrultusunda Bane, özel mülkiyeti fiili olarak iptal eder. Mevcut düzenin zor unsuru olan polis gücünü de etkisiz hale getirerek halkı silahlandırır ve kendi koruma birliklerini oluşturur. Burjuva hukuk düzeninin bağırsaklarını deşerek halk mahkemeleri aracılığıyla eski düzenin üst zümreye mensup kişilerini yargılar. Bane, kaynakları halka dağıtırken bir yandan da tüm şehri yok edecek bir atom bombasını harekete geçirecek kadar da psikopattır. İşte bu noktada Batman'e ihtiyaç vardır ve o da gerekeni yaparak şehri kurtaracaktır. Aslında Christopher Nolan üçlemesinde son derece muhafazakar ve statükocu bir amaca hizmet eder. Mevcut düzen, liberal demokrasi, kapitalist ekonomi, burjuva hukuku her şeye rağmen sahip olabileceğimiz opsiyonlar arasındaki en iyisidir. Şayet bu düzene isyan edilirse, bir halk hareketi başlarsa bunun sonu kaostur. Bu yüzden mevcut sistem korunmak zorundadır. Ancak filantropiyi falan da eksik etmeyelim. Wayne gibi zengin hayırsever aileleri çoğaltalım ki insanlar bu düzene baş kaldıracak kadar bunalmasın, daralmasın ve isyana kalkışmasın. Bu anlamda filmin ulaştığı sonuç real politik düzeyde Wall Street eylemlerine sağ kanattan gelen bir eleştiri niteliğindedir. Halbuki Gotham'daki temel sosyal adaletsizliği yaratan ve suç mekanizmasına hayat veren tam da Wayne ailesinin kurduğu bu sistemdir. Wayne ailesi toplumun ezilen kesimlerine rağmen zenginleşmekte, sonra bu kesimlerin isyan etme ihtimaline karşı sahip olduğu zenginliği kullanarak Batman olmaktadır. Batman'in bekçiliğini yaptığı kapitalist burjuva toplumunda Bruce Wayne hakim konumda yer alırken savunduğu sistem bir plutokrasiyi çağrıştırır. Bu yüzden Batman'in meselesi bu yönüyle kişiseldir ve onun yaptığı sonuç olarak babasından rol çalmaktır. Tıpkı babası gibi şehrin koruyucu meleği olur. Lakin ikinci bir kişilik kazanarak. Son olarak Nolan üçlemesinden hareketle Batman'i kapitalist bir süper kahraman olarak tanımlamak doğru olacaktır. Sinemayla, sanatla kalın.